Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yedinci birleşimini açıyorum. Toplantı yeter sayısı vardır. Görüşmelere başlıyoruz. Değerli arkadaşlar, e, ülkemiz önce bu söz talepleri için rica edeyim. E, biraz gündem dışı sözlerden sonra şey edelim. E, gün şeyden sonra. Şimdilik kürsüye kimse gelmesin arkadaşlar. Sağ olun. Kıymetli arkadaşlar, ülkemiz önemli bir e, eşikte duruyor. Gerek bölgesel koşullar, gerek kendi iç koşullarımız itibarıyla. Yeni dönemin ilk oturumu, ben de şahsi e, duygularıma dair bir birkaç cümle etmek istiyorum izninizle. Öncelikle bu dönemin bütün arkadaşlara sağlık, sıhhat getirmesini diliyorum. Ee, sonrasında iyi bir yasama dönemi diliyorum bütün arkadaşlarımıza. Sonrasında da barışa ve ihtimaline dair daha önce bu konuda rol ve sorumluluk üstlenmiş bir kardeşiniz olarak e, birkaç cümle sarf etmek istiyorum. E, bir doğu e, menkıbesidir. Kup Manduk diye bir kuyu kurbağası vardır. E, bir gün ömrü boyunca kuyuda yaşamıştır. Bir gün bu kuyuya bir okyanus kurbağası düşer. Sen kimsin, nereden geldin diye sorar Kup Manduk. Okyanustan diye cevaplar. Okyanus nasıl bir şeydir? Ömrü boyunca kuyunun dışına çıkmayan kurbağa büyüktür. Kurbağa şöyle bir halka çizer. Bu kadar mı büyüktür? Yok, çok daha büyüktür. Daha büyük bir halka çizer. Bu kadar mı? Ondan da büyük. Kuyunun çapı kadar bir halka çizer. Bu kadar mı diye sorduğunda bundan da büyük deyince yalancıdır ve sesini keser. Çünkü ömrü boyunca ufku o kuyunun çapı kadardır. Ülkemizde birçok meselesi itibarıyla bir kuyu içerisinde hapsolmuş vaziyettedir.
Fakat daha önce de söyledim, aslında kuyu derin değil, ip kısadır çoğunlukla. Bu itibara, bu itibarla barışa gönül indiren, konuşmanın bu meclisin temel işlevi olduğunu vaaz eden e, ve bu de, köklü tarihi meselemizi e, ilk defa e, bir konuşma eksenine, tartışma eksenine e, çekmeye çalışan Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Devlet Bahçeli'ye ve barış meselesinde gönül indiren herkese şahsi olarak bu konuda bedel ödemiş ama şerefini bedelinden daha fazla önemseyen bir kardeşiniz olarak e, şahsım adına hepsine teşekkür etmek istiyorum. Bu konuda temel yaklaşımımız hayır söyleyeceksen söyle, e, yoksa sus e, gibi bir noktadan, bir düsturdan yola çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Konuşmak kendi fikirlerimizi karşıdan duymak anlamına gelmez. Fakat e, açılı bir el, açık bir el, elde herhangi bir tokalaşmanın tarihidir bu. Elinizi açtığınızda yani elimde kötü bir şey yok anlamına gelir. Ee, bunu kıymetlendiren ve bundan sonra kıymetlendirecek, katkı sunacak, öneri ve itirazlarını dile getirecek herkese de tarih önünde şeksiz, şüphesiz teşekkürlerimi ve şükran duygularımı e, belirtmek istedim. E, gerçekten kuyudan çıktığımız zaman önümüzde bir umman genişliğinde bir dünya var. E, barış bu anlamda en büyük ummanlardan birisidir. Ee, barışın en önemli özelliği kaybedenin olmayışıdır. Barışta herkes kazanır. Yeter ki dayatmalarla e, kendi fikrimizi ve kalıplarımızı karşıdan aynı şekilde görmek istememekle işe başlayalım. Gerisi gelir. Dediğim gibi kuyu derin değil, ip kısadır ve bu ipi e, uzatacak olan, katkı sunacak olan e, herkese Tekraren teşekkür etmek istiyorum. Bu çözülürse bu memleketin bütün sorunları çözülmeye başlar. Ee, bunu da e, eklemek istiyorum. İyi niyeti aşan bir boyutu var. Tecrübelerimle söylüyorum ki o da ciddiyettir. Bunu kahvehane literatürüyle tartışamayız. Bunu kendi oluşmuş sabit düşüncelerimizle de tartışamayız. Bunda en etkili dil gönül dilidir, akıl dilidir. İnanıyorum ki bundan sonra bu çaba bu minval üzere yürür ve gelişir. Ee, tekrardan iyi bir yasama dönemi diliyorum. Dinlediğiniz için de çok teşekkürlerimi, şükranlarımı arz ediyorum.